Merhaba değerli dostlar. Elimi böyle yakama tutmuşum çünkü hava çok rüzgarlı. Bugün mikrofonda sesim kötü çıkmasın diye. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. 500 metrekare arsa içerisinde tam bağımsız, tam müstakil, özel yüzme havuzlu, özel otoparklı bir villa sunumu için geldim. Değerli dostlar, buradaki villalar her biri 500 metrekare arsa üzerinde inşa edilmiş. Site tarzı değil. Herkesin kendine özel otoparkı ve özel yüzme havuzu var. Tabi metrekaresi çok geniş bir metrekarede. Sinan'a teşekkür ederim. Şu anda dış cephesini size gösteriyor. Çim alanları burada. Hamağını atmış arkadaşımız, salıncağını. Havuz etrafında dolaşalım. Elim biraz böyle yakamda olacak değerli dostlar. Dolayısıyla rüzgar var. Kendimi hızlı bir şekilde içeriye atmak istiyorum. Tabi içeri giderken de her tarafı tanıtmak istiyorum. Gördüğünüz üzere çok güzel bir yüzme havuzumuz var. Savaklı sistemle yapılmış. Havuz şu anda boş. Kış sezona geçtik. Tabi burada da güzel bir şemsiyemiz var. Şezlonglarımız var. Bahçe mobilyamız zaten gördünüz. Tabi biz detaylı bir şekilde dolaşalım değerli arkadaşlar. Ses ısı yalıtımlı, deprem yönetmenliğine uygun, bahçe duvarları taşlardan yapılmış. Bütün klima sistemleri tek bir dış üniteyle çalışacak şekilde akıllı sistemle yapılmış. Akıllı ev sisteminden yapılmış değerli arkadaşlar. Tabi bunun deniz manzarası da var değerli arkadaşlar. Deniz manzarası da var. Ortada yol geliyor. Herkesin girişi ayrı. Müstakil evden bahsediyorum. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Otoparkınız burada. Yaya giriş kapınız burada. Şimdi veranda kısmına gidiyoruz. Oradan da içeri gireceğiz. Tabi bunun en güzel noktası da alt katta bir odanın olması değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çelik kapının üzeri tamamen kapanmış şekilde alarm sistemi, dört cephesinde kamera güvenlik sistemleri, tabi ses ısı yalıtımlı, çok da güzel bir villa değerli arkadaşlar. Çelik kapıdan içeri girdiğimizde hemen Sinan kardeşimi de davet ediyorum değerli arkadaşlar. Salon açık mutfaktır. Alt katta da bir oda vardır. Burada tabi tanıtımını yaparken şöyle bir şey diyeyim. Biz şu anda eşyalı olarak tanıtıyoruz. Eşyasız düşünün. Örnek villa çünkü değerli arkadaşlar. Burada da kaloşları konulmuş çünkü gelen giden çok oluyor. Çok güzel bir koridor alanımız var. Salon mutfağa geçmeden önce değerli dostlar hemen şurada bir banyo alanımız var. Gördüğünüz üzere Sinan kardeşim göstersin. Çift açımlı vastas penceremiz, duşakabinimiz, klozet alanımız mevcut. Gayet güzel, gayet şık. Tabii çelik kapının arkasında da neyimiz var değerli arkadaşlar? Vestiyer alanımız var. Hemen Sinan şöyle bir göstersin size. Çok teşekkürler Sinan. Sinan'ı da çok yoruyorum. Değerli arkadaşlar, vestiyer alanımız bu. Hepsi koridor kısmında. Merdiven altını nasıl değerlendirmiş? Hemen orayı da gösterelim. Değerli dostlar, merdiven altında genelde tuvalet falan yapıyorlar ya. Burada öyle bir şey yok. Çamaşır makinesinin yerini dizayn etmiş. Termosifon yerine, akıllı süpürge yerine, yani ev akıllı sistem olunca süpürgesini de hortumu orada istediğiniz şekilde temizliğini yapabilirsiniz. Tabi bunu tanıtırken devam edeceğiz. İlk yatak odasına gireceğiz değerli arkadaşlar. İlk yatak odasına geldiğimizde gördüğünüz üzere vavyen şeklinde düşünülmüş. Sağda ve solda aplik lambalar, komodinler, çift kişilik yatağımız, gardırobumuz, şifonyer yerimiz hakikaten çok güzel bir yapıya sahip. Tabi buradan devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Akıllı ev sistemi demiştim. Gerçekten de çok güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Şurada ekranımız var. Bu ekran ne işe yarıyor? Bunu cep telefonu uygulamasına indirdiğinizde dünyanın neresinde olursanız olun evinizi açarsınız, kapatırsınız. Çok da güzel sahip çıkabiliyorsunuz. Şimdi salon ve mutfak kısmına geçiyoruz değerli arkadaşlar. Örnek daire demiştim. Eşyasız bir şekilde düşünün. Eşyayı da isterseniz bu şekilde de verilebilir sizlere. Çünkü eşya kullanılmamış, faturası var. İç mimar tarafında dizayn edilmiş burası. İsterseniz ben eşyayla uğraşmayacağım. Eşyalı bir şekilde alırım. Eşyanın faturasını öder, sahip olursunuz. Gördüğünüz üzere gayet güzel koltuk oturma grubumuz, ortadaki sehpamız, perdelerimiz, televizyon ünitemiz, televizyonumuz, çift tarafta da sürgülü kapı verilmiş. Her ikisi de hem veranda kısmına hem havuz alanına bakacak şekilde duvarlarda güzel tablolar, avizeler çok güzel şık bir şekilde yapılmış. Mutfak kısmına geçiyoruz. Mutfak kısmına geçerken burada bir ada mutfak tarzında yerimiz mevcut. Gördüğünüz üzere beyaz eşyası eksiksiz bir şekilde tamamdır değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere fırın, mikrodalgamız burada, kahve makinemiz, kettle'ımız vesairemiz hepsi mevcut. Çimstone tezgahımız tabi alt kısmını antresit renginde düşürülmüş. Yukarısı daha farklı bir renk. Burada da çift açılımlı bir penceremiz var. Gördüğünüz üzere bulaşık makinesi, buzdolabı yerimiz, hatta su sebilimiz mevcut değerli arkadaşlar. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Klimayı zaten Sinan gösterdi sizlere. Tabi çekim yaparken hem bir arada konuşurken bazı detayları atlatabiliyorum. Bunu videonun içerisinde yorumlar kısmında bize sorabilirsiniz değerli arkadaşlar. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz değerli arkadaşlar. Yukarı doğru çıkarken alın kısımları siyah, üstü beyaz olmak üzere gayet güzel granit malzemelerle basamaklarımız yapılmış. Antresit renginde korkuluklarımız var. Buradaki basamaklar çok güzel. Düz bir şekilde çıkıyoruz. Sahanlık alanımız oluyor değerli arkadaşlar. Sahanlık alanına geldiğimizde iki tane aydınlatma için pencere konulmuş. Çok da güzel bir tablomuz var. Zaten tavan aksesuarı gördüğünüz üzere son derece güzel bir alçı dekorasyonu mevcut. Yukarı doğru devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Hakikaten korkuluklar çok güzel. Böyle hani cam, kristal tarzında duruyor. Hemen ne yapıyoruz? Burada ikinci yatak odamıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. İkinci yatak odasına geldiğimizde son derece geniş ve ferah bir yatak odası. Gene çift kişilik yatağımız, sağında ve solunda komodinler, aplik lambalar, en üstte 9000'lik Advanter klimamız mevcut. Fransız balkonumuz mevcut değerli arkadaşlar. Çok güzel bir gardırop alanımız var değerli dostlar. Aynalı şekilde gördüğünüz üzere de burada hem de şifonyer yeri, aynı zamanda odanın içerisinde televizyonumuz mevcut. Bütün odalarda telefon, televizyon sistemimiz mevcut değerli arkadaşlar. Tabi dublex tarzı burası. Hemen balkon kısmını da gösterelim sizlere. Son derece ferah, geniş, güzel bir balkona sahibiz değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere oval bir şekilde yapılmış. Tabi hakikaten güzel.
Burada gördüğünüz üzere lazer kesimi demir ferforjelerimiz de mevcut korkuluk bakımından. Balkonumuzu gösterdikten sonra hemen 3. odamıza doğru gidiyoruz değerli arkadaşlar. Tabii 3. odamıza doğru giderken gene koridor kısmına denk geliyoruz. Koridordan da, yani şu anda açamıyorum, koridordan da aynı balkona çıkışımız mevcut değerli dostlar. Hemen 3. yatak odasının içerisine geliyoruz. 3. yatak odasının içerisine geldiğimizde burada genç odası değerli arkadaşlar. Yani baza tarzı değil, çok güzel bir yatağımız mevcut. Gördüğünüz üzere yatak başında tablomuz, gene Fransız balkonumuz ve gardırobumuz. Gardırobun üzerine bile led ışığımız mevcut. Burada yine bir şifonyer yerimiz mevcut değerli dostlar. Burayı da tanıttıktan sonra, yani 3. odayı tanıttıktan sonra bir de genel banyomuz var. Genel banyonun içerisine geldiğimizde tabii son derece güzel ve kaliteli granit malzemelerden duvarı kaplamış. Çift açılımlı vasıtas penceremiz var. Beyaz şeffaf temper camla duşakabin içerisinde karolaj malzemelerimiz var. Tabii gene çok güzel Hilton dolabı, çamaşır makinesini kabin içerisine almış. Gayet güzel. Sanırsam Arçelik marka. Evet, Arçelik marka. Hemen karşı tarafta da ledli bir aynamız var. Çamaşır makinenin üzerine de çok amaçlı, çok kullanışlı bir dolabımız mevcut değerli arkadaşlar. Genel banyomuz bu şekilde. Ne yapıyoruz? Şimdi dördüncü yatak odamıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. Dördüncü yatak odasına geldiğimizde hemen kapıyı açar açmaz bizi bir dolap karşılıyor. Gardırop tabi ebeveyn banyolu değerli dostlar. Hemen şöyle koridor kapıyı kapattığımızda bir koridor alanımız oluyor. Ebeveyn banyoyu gösterelim Sinan istersen önce. Gene şeffaf temper camla duşakabinimiz, Hilton dolabımız ve klozet alanı, çift açılımlı vasıtası penceremiz mevcut. Aynalı bir dolabımız var gördüğünüz üzere koridor kısmında. Tabi burada son derece geniş ve ferah bir yatak odası değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gayet güzel vavyen şeklinde düşünülmüş. Sağında solunda aplikler, komodinlerin başında yine gece lambası. Burada da iki tane tekli çok güzel koltuklar, orta yere bir sehpa, şifonyer yerimiz. Hakikaten çok güzel. Az önce tanıttığım balkona da gene çıkışı mevcut değerli arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz değerli dostlar. 500 metrekare arsa içerisinde inşa edilmiş 4 oda, salon, açık mutfak, ebeveyn banyolu, geniş balkonlu, geniş bahçeli, özel yüzme havuzlu ve özel otoparklı, tamamen size ait olan bir ev. Akıllı ev sistemiyle yapılmış. Tabi ben şu anda sunumunu yaptığım ev eşyalı bir şekilde değerli dostlar. Çünkü merak edersiniz, yani eşyayı koyarken nasıl olur, nasıl yapılır diye düşünürseniz, dolayısıyla biz eşyalı tanıttık. Eşya Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.